Açtım kaydı. Merhabalar arkadaşlar. Mistery Playtest oyunuyla karşınızdayım. Oyunun sunucuları bir açılıyor bir kapanıyor. Şu an tam oturmadı. Bu şekilde karakterlerimiz var. Gunner, Survivalist, Engineering, Doctor, Spy, Reader. Bunun ne anlamı geliyor? Bu biraz şey gibi herhalde. Hepsinin telepatik özellikleri varmış. Hayalet, Robot, Priest. Bu neymiş? Metamorphosis. Biraz daha mistik bir şey herhalde. O biraz daha böyle aldım verdim. Daha bunlar açık değil. Biz bir Gunner'dan başlayalım. Benim sevdiğim gibi. Priest'lik işim yok abi. Gunner iyidir. Tamam, WASD. Bir şeyler üstüme mi gelecek? Şu an craft ekranı da açılmıyor. Teknemiz var. Bir yerden silah almam lazım ama böyle Space'te bir şey yok. E'ye bastığımda da bir etkileşime giremiyoruz onlarla. Yani evet, hiçbir yere tıklatamıyor. E'ye basıyorum. E'de mi problem var? Yok. Hiçbir yere de gidemiyorum ha. Craft da yapamıyorum. Çözebildim mi yavrum hiç? Yazdıklarından. Mesela E'ye bastığımda bir şey demiyor.
Bir şey yok.
Yani bu tarafa geliyorsun. Burası zaten leave room. Buradan da geçiş yok.
Odayı bırak diyor. Çıkış.
Bu ne demek? Not enough players to...
Bilmiyorum.
Bakalım. Şöyle translate. Şunu bir İngilizceye çevir.
Ha. Ben oda kurmuşum. Dur. Anladığım kadarıyla tek başına giremiyorsun. Birilerinin gelmesi lazım. Ha, şimdi şeye geçtik.
The report says you express extreme adaptivity. Let's see how. Basic modal skills check. Passed. Proceed to next chamber. As you've gathered, MCI's primary objective is to neutralize mystery entities, ensuring absolute containment.
Ananı sikeyim. Çok korktum lan. O ses niye o kadar fazla? Abi kapı açacak bir şey yok. Şurada bir beklesene.
And usually, calm yourself now. That hole has been there for 3 months? Why wasn't I informed?
Sesi çok fazla oyunun. Abi şu oyunların niye seslerini?
Kapıya vuran bir şey mi var?
Yara şey var. Köpek tarzı bir şey var orada. Baksana şurada.
Peki.
Basıyorum bire. Alacak mısın? Şu an bire basıyorum ama algılamıyor yani. Yani hiçbirini algılamıyor.
Neyi?
Ha, yok. Mesela bire basıyorum algılasın diye. F'yi de lamba açık, başka bir şey yapmıyor.
1-6 arası veya mouse'un sol kliğiyle diyor.
Sol kliği şunu yapıyor. Mesela bak. Ama diğer tuşların hiçbiri bir şey yapmıyor yani. Anlayamadım ki. Tuşlarda mı sıkıntı var kombinasyonlarında? Basıyorum yani. Mesela 1-6 item tamam. Ne mouse'un orta kliği ne bir şey, hiçbir şeyi silah almıyor ama. İşte silah almadan da o kapıyı açmıyor. Ha. Tıkla diyor. Tıklıyorsa almıyorsun kardeşim.
Yok, hiçbir şekilde almıyor. Şuna bir daha gireceğim. Bug'a mı girdi, ne yaptı anlamadım ki. Yani tıklıyorum ama şeyi hani bastığım şeyi algılamıyor sürekli.
Next candidate. The report says you express extreme adaptive. Basic modal skills check. Passed. Now grab that flashlight from a table. Double.
Ya şimdi E'yi de algılamıyor. Oyunla alakalı bir şey var herhalde ya. Şu an bunu da alamıyorum çünkü.
Bug'a giriyor herhalde.
Sanırım. Daha oyun çünkü sunucuları bile açık kapalı şeydi. Şu an buna E'ye bastığımda alabilmem lazım. Ama bastığımda almıyor. E algılıyor yani. Şekil A şurada bastığımda bak görüyorsunuz. E'yi algılıyor. Ama oyun içinde algılamıyor şu an. Bir şeyleri stabil değil hala da. 1920'ye 1080 desek. Oh, yanlış oldu. Şöyle. Bana hiçbir şeyde erişimimi voice, mouse'la işte atak. Ya çok da bir tuş da yok yani açıkçası. Karakter, mutations, power, flashlight. Ama dediğim gibi. Şu an basılı tutuyorum mesela. Normalde alması lazım. Mesela bir daha deneyelim. Bu bug'la alakalı bir şey de. Karakteri değiştireceğim mi? Ona da izin vermiyor. Direkt bu karakterle giriyor şu an. Acaba dedim karakterde mi bug var? Bir daha gidelim aynı yere.
The report says you express extreme Basic modal skills check.
Tamam, buraya geldik.
Passed.
Bak şimdi aldı.
The next chamber.
Oyunda bug var.
Switching her light.
Şimdi küt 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 bak köpek var orada.
As you've gathered, MTI's primary is to neutralize priorities, ensuring absolute containment.
Bir şey var orada, gördün mü?
Ah, take it through.
Şimdi çekti bak. Ha, ping var çok fazla da. Ondan dolayı.
Bu böyle oynatmaz ki, sürekli gir çık mı yapacaksın?
Yo, düzelene kadar ya.
Oh,
Ha, ping var büyük ihtimal çok fazla. Takılıyor şeyler, oyunlar bak.
Inside.
Ondan dolayı da yerdekileri falan da algılamıyor. Neyse, hiçbir şey ellemeden şöyle ilerleyelim. Yapacak bir şey yok. Göstermek için. Burayı kırdılar zaten.
<laughs>
Oyun Çin ya da yani Çin oyunu olması lazım. Çince yazıyordu yazılar çünkü. Büyük ihtimalle serverda şu an Çin sunucusuna bağlıyız.
Excuse me. This way. Keep your cool.
Ondan dolayı bize sıkıntı çıkarıyor bu şekilde.
An experiment. We still got handle on everything.
Yani şöyle kapat hiç olmazsa oyunu göstermiş olalım.
Phew.
Save area.
Oradaki şeyleri alamadınız. Mesela bak şu an bunu da açamıyorum.
Messing with your head.
<laughs> GG.
Activate that bacon.
Yani bu şekilde kısa bir şey olsun. Hani oyun bu şekilde ilerleye ilerleye gittiğimiz, silahları geliştirdiğimiz, sığınaklar üzerinden giden, işte her karakterin kendi gücü olduğu bir oyun ama dediğim gibi yani şu an hiçbir şey yapamıyor.
Fake.
Yine bastığımda algılamıyor. Tekrar gir çık yapmamı isteyecek. O yüzden <clears throat> yapacak bir şey yok yani. Bu da böyle kısa bir video olsun. Yani oyun daha çıkmadı. Hala kapalı halinde. Çıktığında tekrardan bakarız. Kendinize iyi bakın.